Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hiç hani mutlu bir video değil. Ben tam videoyu çektim. Yani videoyu çektim. GTA Vice City'nin videosunu atacaktım kanala ama artık ne GTA çekesim geldi ne bir şey arkadaşlar. Hani böyle saçma şey bir şekilde yani geliyorsunuz şey yapıyorsunuz, yani bunu yapmayın. Hani bakın, tamam ben Outlast'ı gene çekerim, sıkıntı çıkmaz. Ama olmaz yani bu, ya bu nedir? Sanki velet bilmem ne. Diğer kanalın yorumlarında da aynı. Bir tane bilmem ne oç bana bir gitmiş bilmem neler yazmış bak. Nerede benim kanalın şeyi? Yani arkadaşlar tamam, Outlast gelecek zaten. Yani tamam, madem böyle istiyorsunuz hani böyle olsun. Ama yani bu yani yapılacak bir şey değil. Gelirdiniz abi, sakin sakin söylerdiniz Outlast videosu çek diye. Ben de karar verirdim hangi seri olacağını. Birinci seri çok zor derdim. Hangi seri olacağını söyleyin derdim. Yazardınız yorumlara, bitti. Abim bu ne? Hani kurbanınız olayım, yapmayın. Hani böyle saçma salak şey yapılmaz. Zaten 6 aboneyiz. Uyuz oldum. Büyüyemiyoruz. Videoları izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bırakın da ne istersem onu çekeyim. Yok velet, yok bilmem ne. O velet yazan arkadaşa buradan selam olsun. Şimdi ağzımı açtırmasın benim. Hani kodum köpeği. Şimdi küfür ettirmesin bana. Amına kodum köpeği. 18 yaşında adama nasıl velet diyorsa kendisi nasıl bir şeydir acaba yani. Küfür ettirecek şimdi bana. Tamam, Outlast istiyorsanız ya oylama mı yaparız artık? Outlast 1 olmaz ama Outlast 1 zor bir oyun. Grafikleri de çöp olduğu için hani bilemiyorum. Outlast 1 Remastered olabilir. Bakayım varsa eğer Outlast 1 Remastered gelebilir. Bir saniye. 1 Remastered. Bir dakika. 11 yazmışım yanlışlıkla.
Hani bunu yapmayın. Öbür videoda da belirttim. Hani bunu lütfen yapmayın arkadaşlar. Yani ben hayatımı bir şeye adayacak dediğim gibi adam değilim. Yani olmaz böyle yani. Hani bu olmaz. Şimdi Outlast Remastered varsa Remastered'ı çekelim ya. Tamam abicim. Madem Outlast istiyorsunuz, o zaman hepiniz beraber kanalıma abone olun. Hadi bakayım. Benim de şartım bu. Bana bu yorumu yazanlar kanalıma abone olursa hani 35 abone, 15 ya da 35 abone olduğumuz zaman Outlast'ın yeni bölümleri gelecek. Aha. Burada size söz veriyorum. 35 veya 25 abone olduğumuz zaman Outlast'ın videoları gelecek. Hani böyle terbiyesizlik olmaz. Adam sanki beni Outlast'la tanıdı anasını satayım. Benim de başka serilerim var. Böyle terbiyesizlik olmaz. Ya hepiniz beraber bana yazanlar, madem Outlast istiyorsunuz kanala abone olun, destek verin ki Outlast çekilsin. Hani böyle saçmalık olmaz. Adamın yazdığı yoruma bak şimdi bir dakika. Adamın yazdığı yorum buraya mı yazmıştı? Dur.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu değil. Tamam mı? Ve böyle terbiyesizlik olmaz. Gelip gelip de bana tehdit ederek bir şey yaptıramazsınız yani. Yok abonelikten çıkarım, yok bir şey yaparım. İsterseniz eğer gider yazarsınız yani. Tehdit etmeye ne gerek var? Sanki ben siz isteyeceksiniz de yapmayacağım. Hangi videodaydı o ya? Buradaydı kesin. Bir dakika. Bulamıyorum şu an. Gidip de beni tehdit edip de böyle salak saçma şeyler yapamazsınız yani. Terbiyeli olun. Ben çocuk çocuk ben tehdit ettiler diye ağlayan bir adam değilim. Heh, yorumlara bak. Ya tamam. Outlast'ı sevdiğiniz istiyorsunuz ama hani ben de diyorum ki size yani Outlast bir çöp. Outlast geleceğine başka bir oyun çekelim diyorum. Siz diyorsunuz illa Outlast çek.
Yani Outlast'ı çekeceksek Outlast midir, Outlast mısın, her ne bokumsa o oyun. Hani o oyunu çekeceksek lütfen ya güzel bir korku oyunu seçin ya da oyunun remastered versiyonu varsa ya da terbiyeli olun ya da ikinci versiyondan başlayalım direkt. Birinci versiyon çünkü çok kötü. Ondan çekmeyi bıraktım ben Outlast'ı. Hani arkadaşlar lütfen yapmayın. Hani tamam Outlast gelecek ama birinci oyun gelmeyecek. Hani birinci oyunun grafikleri kötü çünkü. Hani güzel bir grafikli oyun varsa bana korku oyunu olarak yazın. Ben de onu oynayayım videolarda. Ama kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yani böyle şey olmaz. Bir dahakine lütfen bu terbiyeli olun. Hani böyle şey olmaz yani. Outlast yerine Outlast 2 olabilir. Zaten iki oyunun da çok bağlantılı olacağını düşünmüyorum. Bu seri seri ama yani çok bağlantılı olacağını düşünmüyorum. Outlast 2 olabilir. Outlast Remastered varsa o olabilir. Daha güzel grafikli seriler olabilir. Ama Outlast 1 olmaz. Hani terbiyeli olun. Hepinizi çok seviyorum. Kusura bakmayın, böyle biraz azar videosu oldu ama. Görüşmek üzere, bay bay.